Merhaba arkadaşlar. Bugün boyama yapacağız.
Yapıyoruz.
Ama Lina zaten bitirmemişti. Ben yenisine geçtim.
Oh, oh.
İsterseniz ben size göstereyim şunu. Böyle yaptım. Hayır. Kalp yaptım. Kendi adım.
Merhaba arkadaşlar.
Kendi adım nerede? Şurada.
Ben şu şekilde göstereyim arkadaşlarınıza.
Defne. Defne yazabiliyorum.
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın.
Kardeşimin ismini de yazabiliyorum. Onunki de Lina.
Bakın. Bak.
Çok güzel. Ters tutuyorsun.
Ay.
Evet.
Arkadaşlar, Ankara'da olanlar bizimle
Bize mesaj atın arkadaşlar.
evet ve yorum yazın bize.
Evet, sizlerle bir araya gelebiliriz.
Evet.
Biz de çok isteriz sizlerle tanışmayı.
Evet. Çok isteriz.
Lütfen yorumlarda belirtin.
Evet. Ben şimdi elbise diyorum.
Uy.
Şu şekilde.
Ay.
Yine otur istersen.
Arda. Kaymış. Aa, ben kırmış. Çiçek olacak mı acaba?
Bir bakayım anneciğim. Dudağında ne var? Bakayım. Dondurma mı kalmış? Evet, dondurma kalmış. Çikolatası kalmış.
Annem Getir'den dondurma aldı. Ama kurt bu kadar aldı.
Benim çiçeğim bitti arkadaşlar.
Ay çok güzel.
Kırmızı.
Bayıldım. Bayıldım. Defne şu an ceket boyuyor. Lina da. Ne boyuyorsun Lina?
Çorap.
Evet, çorap. Acele etmene gerek yok anneciğim. Güzelce taşırmadan.
Anne bak bir renkten ne yaptım ben? Bastırmadan boyadığım için açık mavi gibi oldu.
Hı hı.
Ben de sana uyanıyorum.
Tamam, boyamaya devam et anneciğim.
Bitti benim yaşım.
Çorapları da boyasana anneciğim.
He. Ne hangi renk boyayacağım?
Arkadaşlar sizler okula gidiyor musunuz?
Ben gidiyorum ana sınıfına.
Lina sen gidiyor musun okula?
Gitmiyor.
Ne zaman gideceksin?
O da Eylül'de gidecek.
Evet. 4 yaşında olacaksın. 4 yaş grubuna gideceksin. Defne de seneye tekrar ana sınıfına, sonra ilkokula başlayacak. Değil mi Defne?
Evet. Buralar hangi renk olsa?
Ay.
Siyah boyayacağım şuralarını. Kurşun kalem. Elsalı. Elsa var.
Şöyle gösterelim. Defne'nin yapmış olduğu boyama. Çok güzel olmamış mı sizce? Bayıldım. Çok güzel yapmışsın anneciğim. Aferin sana. Annenin mesleği ne?
Moda tasarımcı.
Peki o çizdiklerin, boyadıkların ne?
Kadın.
Hayır, ceket. İşte bu modelleri çizene ne deniliyor biliyor musun? Stilist deniliyor anneciğim.
Ya pembe.
Lina'yı da gösterelim.
Pembe başka yok mu ya?
Yok mu?
Ay, adamın pancisi.
Olması lazım Defne. Az önce çıkartmıştım pembe.
Yine iyi bak. Pembe olması lazım orada. Bulamadım mı? E şunu al işte. Şu pembe işte. Pembe.
Yo, o ten rengi.
Versene şu.
Ayrıca bu ten rengi değil. Pembe.
Ya ten rengi ten. Bak istersen.
Baba şunu versene.
Bak şimdi.
Şunun içinde var mı?
Onda kurşun kalemler var.
Dur.
Bak.
Bir bakayım.
Bak şimdi. Bak. Ten rengi.
Bakın. Şunun iç.
Ha, şurada var.
Var mı? Buldun mu?
Bu da.
Evet. Ucu yoksa açalım.
Açacak.
Tamam, yeterli.
Ben şundan istiyorum. Ben şundan istedim. Şundan boyadım.
Taşımadan özel gösteriyorum.
Ben taşıdım biraz.
Yine şunu da alalım.
Uy.
Tamam, önemli değil.
Uy. Ödüm koptu.
<laughs> Tut Defne, tut.
Uy.
Dökülecek.
Ay, şey, hallet beşi. Aa, ben de buldum.
Başka var mı?
Buldun mu? O ablanın boyadığı kalem zaten. Onu ablan ceketini boyuyor.
<laughs>
Aldım.
Birazdan yatacağız anneciğim. Uyku saatimiz geliyor. Artık yorulmadım mı?
Nerede pembe?
Okulda koşturuyor arkadaşlar. O kadar yoruluyor. Eve gelince de bir sürü etkinlik falan yapıyor. Artık yatma saatimiz geldi. 10 dakika sonra yatacağız anneciğim.
Tamam.
Saat 9. Dün akşam sana masal okurken hemen uyudun.
Beğendin mi hikayeyi?
Bu da bitti.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Benim bitti.
Kırmızı mı? Ay. Mavi pembe. Mavi pembe yap.
Bunlar da çok güzel oldu arkadaşlar. Şu şekilde tutayım. Lina, boyadığın diğer şeyleri verir misin? Ver bakalım. Bu da Lina'nın boyaması arkadaşlar.
Birisini pembe boyadım, birisini de mavi boyadım.
Bak anne.
Çok güzel olmuş. Bayıldım. Şimdi sıra onda mı? Hadi yap bakalım.
Aslında bir tane daha vardı. Onu da Lina siyah boyadı.
Tamam.
Evet, ben siyah boyayacağım.
Tamam, fotokopisini çekeriz tekrar.
Evet.
Babamız bazen bize Elsa falan çıkartıyor.
Evet.
Şu çizgileri birleştir istersen hiç.
Hı.
Ben bunu boyamıştım arkadaşlar.
O bitti.
Çöpe mi attık?
Hayır.
Hadi Lina boya.
Hiç çöpe atar mıyız?
Ay çok güzel yapmışsın çorapları. Rengarenk.
Evet.
Hadi Defne sen de devam et.
Yeşil yeşil.
Evet.
Biraz. Çiz.
Okul çok güzel bir yermiş değil mi Defne?
Pembeymiş.
Hı hı.
Evde oturmak mı güzel yoksa okulda vakit geçirmek mi güzel?
Evde vakit geçirmek güzel değil, okulda geçirmek güzel.
Artık okulu özlüyorsun değil mi?
Hı hı.
Defne'yi bazen okula göndermiyorum hasta olduğu zamanlarda.
Evet.
Okula gideceğim diye ağlıyor.
Ben bir de kırmızı.
Yağlalıyorum annemi.
Bu sefer de arkadaşlarına geçir anneciğim, o yüzden. Hem dinlenmen gerekiyor, o yüzden göndermiyorum.
Bir de ay gökkuşağı gibi oldu.
Hadi Lina.
Dur. Bir de gökkuşağı.
Bu babam. Ya ay saçlarını hiç böyle olur mu arkadaşlar?
Tamam, sen saçlarını babanınki gibi yap. Çok güzel yapıyorsun saçları. Bir saç yapar mısın Defne? Arkadaşların da görsün.
Kahverengi yapacağım.
Tamam.
Aslında babamın saçları siyah.
Siyah.
Evet.
Siyah değil.
Siyah.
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 Böyle yuvarlak yuvarlak yapıyordun ya, çok güzel. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapıyordun.
Evet, hatırlıyorum. Böyle mi?
Evet, siyah kalem yok mu? Siyahla yapsaydın daha belirgin olurdu.
Siyah var.
Al şununla yap istersen Defne.
Yok.
Hem arkadaşın net görsün. Şu an kahverengi gözükmüyor.
Bak, bu da siyah.
Tamam, ablan yapıyor şimdi.
Ama şimdi de olmadı ki.
Oldu oldu, sen yap.
Ya anne ya.
Olmadı mı? Lina. Göstereyim şöyle. Çok güzel oldu.
Çok güzel bir işim var. Mor kullandım. Bir de pembe kullandım. Bir de kırmızı, bir de siyah.
Çok güzel oldu.
Bu da bacaksız.
Olsun, tamam. Ben düzelteyim ben. Boyayacaksın ya zaten. Elini çeker misin? Hı.
Hayır ya.
Dur silgiyle şey yapalım. Dur, şurasını yanlış yaptın anneciğim. Şurayı da yanlış yaptın. Dur anne yapacağım.
Arkadaşlar bu benim sevgim. Arkadaşlar bu benim sevgim.
Anne çizim yapmayı da unuttu Defne. Vallahi. Şimdi tersime geldi.
Silgi nerede?
Silgi burada. Tamam, oraları silme. Dış hatlar zaten anneciğim.
Anne
Sana alsın birleştir.
şundan istiyor.
Şu şekilde yap.
Bundan istiyor.
Şöyle. Anneciğim.
Hayır.
Arkadaşlar benim şimdi şu çorap biraz siyah oldu.
Ay çok güzel oldu. Bayıldım. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Tamam Defne, hadi.
Bir de şöyle yapayım. İşte rengimiz uyumlu. Birazcık rengimiz uyumlu oldu. Hı? Bir şey oldu rengi. Ay, şey, şimdi şey boy. Mor, kattırmış mor. Kattık, kattık.
Arkadaşlar benim resimim bitti. Bir bakın.
Açılmıyor.
Bakın.
Evet, çok güzel oldu. Aferin size.
Ben bir tane daha.
Niye açılmıyor?
Başka kalem al annem. Arkadaşınızla bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı,
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>